Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Bu süreci zaten e, çok zor atlattık. İki hafta boyunca sığınakta kaldık. E, bulunduğumuz şehir de Çernihiv'di. Yani sıcak çatışmanın bayağı yoğun olduğu bir yerdi. E, iki haftanın sonunda kendi imkanlarımızla çıkmaya karar verdik. E, daha sonrasında kayınbabam sağ olsun, eşimin babası e, bizi sınıra kadar bıraktı. Romanya sınırına kadar. E, yirmi saat sürdü.
Kaç saat sürdü bu yolculuğunuz?
E, onun haricinde iki günde bir yerde konakladık. E, bu şekilde buraya geldik. Da sığınakta e, soğuk algınlığı oldu. Malum çok soğuk bir ortam. Sıfır derecenin altında zaten. E, oradan beridir de rahatsızlığım sürüyor da bir soğuk algınlığım oldu. E, burada da sağ olsun müdahale ettiler. Yani yardımcı oldular. E, bu konuda da teşekkür ederim yani.
Situation in Ukraine very much horrible, and my city is bombed from Russia, and I feel sad because my mom normally she stay in Chernihiv with my grandma, and uh, I'm very much worried about my family, and I feel like I'm guilty what I'm going to Turkey, but my family stay in Chernihiv.
Manşet. Gerçek çok net.